Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tavuklarımı göstereceğim. Bakın burada astroloplarım var. 3+1. Buraya böyle bir 3+1 yaptım. Ot attım şimdi onlara. Ot yiyorlar. Daha dün getirdiklerim için daha alışamadılar. Ama bayağı ot yediler ya. Bundan önceki tavuklarım burada çok ot yemiyordu. 2-3 avuç yediler. Şimdiden. Değil mi oğlum? Bayağı yediniz yani. Burada yemlikler var. Şu yemlikleri yaptım ama birazcık pişmanım. Çünkü şuradan yem yemesi birazcık zor oluyor. Şu kısımdan. Küçük olduğu için kanalı. Bir tık daha büyük bir yoğurt kovası olsaydı daha güzel olacaktı ama şöyle büyük kısmından koyuyorum. Onlar böyle ufak ufak yiyor. Buradaki tavuklarımız bu şekilde böyle gidiyor. Benim de bu arada kanalın ilk videosu olacak. Bir tane kanal açtım. Onun videolarını buradan yollayacağım. Allah 3+1 ne diyeceğimi de bilemiyorum. Şöyle bıldırcınlarımı da göstereyim. <clears throat> Burada bıldırcınlarım da var. Onları da şuradan şöyle göstereyim. Kapıyı açtığım gibi fırlıyorlar ama. Şöyle öyle bir sorunumuz var niyeyse. Burada böyle bıldırcınlarımız var. Suyu niye kirli diye soracaksınız. Evet, şu an suyu çok kirli. İşte bugün sularını falan değiştireceğim zaten. Öyle yani. Bunlar da burada böyle takılıyorlar. 9 taneler. Böyle onlara küçük yemlikler yaptım. Bu kafadan sokup yiyebilecekleri gibi. Ötekinde de yem var. Bunun biraz yemi azalmış ama. Hop. Bakın zıplıyorlar. Kaçacaklar ya. Durmuyorlar içeride. Kapıyı açınca daha çok hareketliler. Normalde böyle değiller. Kapıyı açınca hemen fırlayacaklar sanki. Durmuyorlar yerlerinde. Ot da pek yemiyorlar aslında. Böyle. Bıldırcınlarımız da bu şekilde. Şöyle kapıyı açayım. Bunları böyle ben bir kümes yaptım. Şöyle iki tane kümesim var şimdilik. İleride büyütebiliriz. Böyle bir tık daha fazlalaştırabiliriz. Bu horozumuz, bunların hepsi benim civcivim, sadece şuradaki arkadaki tavuk, horozun yanındaki tavuk hariç benim civcivim değil. Şu ikisi, iki tavuk bir de şu horoz benim civcivim değil. Şu anda büyüdüler artık.
Yani bunlar benim civcivimdi. Ben bunları büyüttüm. Bizim köyde yerimiz var. Bunlar köydeydi. Ben bunu ama karışık besliyorduk orada işte. Lohman tut, lohmanından tut, ligorin. Sonra bir yer Plymouth horozumuz vardı. Şimdi etli horozu var. Etli horozunu ya etliyi çok fazla besleyemediğimiz için büyümedi. Bayağı bildiğiniz horoz gibi yani. Ondan dolayı onu horoz olarak kullanıyoruz. Bu horozdan iki tane daha var ama bu şu anda 6 aylık falan. Bu horoz 6 aylık. Daha yeni anca anca horoz diyebilirim. Bunun kardeşleri daha bu kadar ibikli değiller. Yani biz pek fazla etlik yemi ne denir ona, piliç yemi veremediğimiz için uzaktaydılar biraz, köydelerdi. Arpa, buğday falan yediler. O yüzden hızlı gelişemedi. Bu bir hızlı gelişmiş. Ötekiler daha küçük, ibiksiz böyle. Yani Keps'ta, yani köyde tavuklarımız da var. Yaklaşık orada 9-10 tane tavuğumuz var. 3 tane de horozumuz var ama o işte 3 tanenin 2 tanesi şu astrolop'tan ama bu astrolopların ibiği çok küçük yani daha tam büyümediler. Onlar da 6 aylık ama piliç yemi vermediğimiz için tam olarak gelişemediler. Bunlar büyüdü. Bunlar bizim köyde yumurtluyorlardı. Buraya getirdim. Bugün bir yumurta yok ama daha dün getirdim ben. Dün akşam getirdim. O yüzden olur ya birkaç gün, bir hafta falan artık bekleyeceğiz yumurtlamalarını. Ben bunlardan üretmek istiyorum. Yani bir tane de kuluçka makinesi yapmak istiyorum ama kuluçka makinesini tam olarak nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani videolar izledim ama bunun hakkında tam net bir şekilde şu şekilde yaparım diyemiyorum ama aklımda bir tane var. Onu yapacağım. Başarılı olursam sizlerle de paylaşırım. Bence başarılı olacağım ama şey yani termostat ve nem ölçer falan yok. Yani onlarsız yapmayı deneyeceğim ama olursa da bana şey gibi geliyor. Çok mesela %20, %50 az bir oranda çıkam alırım gibi geliyor. Ya olsun, bize o da yeter. Az çıksın az çıksın sorun değil benim için. Bunlar da burada işte geziyorlar. Şey var. Şu an kümesteler tabii de. Kümesimiz küçük mü derseniz bence o kadar da öyle çok da fazla küçük diyemem size. Yani 3+1 için gayet ideal bir kümes bence. Bizim burada bahçemiz de var zaten. Bunlar birazcık alışsın da onları bahçeye salacağız. Beraber videolarımız gelir. Bahçeye saldığımız zaman. İşte bahçeye saldığımızda ben bunlardan üretirsem eğer ki buraya daha kümesler dikeceğiz buraya. Yani eğer ki becerebilirsek bunların üretimini buraya kümesler dikeceğiz. Sonra Horozumuz pardon, <laughs> söyleyemedim. Horozumuz çağırıyor şu an tavuklarını ama ne gördü bilmiyorum. Böyle bunlar da işte bahçeye bunları saldığımızda bir videoya yollamak istiyorum, size göndermek istiyorum. Ve Kepsut'ta da bizim bir sürü tavuğumuz var. 3 tane ligorinimiz var. 4 tane lohmanımız var. Başka bir tane sasomuz var. Bir tane Plymouth'umuz var. Bir tane etlik horozumuz var. 2 tane astrolop horozumuz var. Onlar öyle işte takılıyorlar. Kepsut'ta yani köye gittiğimizde onları da size göstereceğim. Bunlar da yemiyor. Boğazına mı kaçtı kızım? İşte bunlarla böyle bir video çekmek istedim. Bunlar zaten daha küçük. Şu küçük mesela. Bu yıl yavrusu. Ben bunu kendim civciv söyledim gerçi bunları da. Ama 10 tane civcivden çok aşırı fazla horoz çıktı. Kimisini köpekler kaptı. Yani şöyle diyeyim size. 10 tane civciv aldık. Bir tanesi civcivken öldü. 9 tane kaldı. Bu 9 taneden 6 tanesine horoz çıktı. 3 tanesi de tavuk çıktı. Bunların 3'ü o 3 değil zaten. Şu yaşlı, bu bir yıl önce, geçen yıl aldığımız bir tavuk. Zaten yüzünden biraz anlaşılıyor. Bunu biraz daha şey, bu bir tık daha yaşlı olduğu anlaşılıyor. İşte ben 3'ü tavuk, 6'sı horoz çıktı. Ama bizim köydeki kümesimize köpek girdiği için birazını telef etti. Bizim 2 tane ördeğimiz vardı, Pekin ördeklerinden. 2 tane ördeğimizi kaptı. 2 tane etliklerimizi kaptı. Piliçlerimizi kaptı. Sonra ne oldu? Bir tane tavuğumuzu kapmış bu astroloplardan. Kapmasaydı şu an bunları da buraya getirecektim. Onları da buraya getirecektim. Öyle yani, bunlar burada çok olacaktı ama işte köpekleri kapınca 3+1 oldu. Olsun ya. Böyle olması gerekiyormuş, böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Ama horozumu çok seviyorum. Ama oradaki etlik horozdan bu dayak yemiş. Dün gitmiştik. Dün işte köye gittiğimizde şeyden, kümesten kaçmışlar. Nasıl kaçtıklarını tam olarak çözemedim ama telli yeri yırtmışlar sanki. Oraya yama yaptık işte. Oradan çıkmışlar büyük ihtimal. O yamadığımız yerden çıkmışlardır büyük ihtimal. İşte onlar çıkmış. Ama niyeyse sadece bunlar çıkıyor. Yani şeyler, ligorinlerin hiçbiri çıkmıyor. Geri kalan lohmanlar, astroloplar, sonra işte etli horozumuz falan hep böyle şey tavuklar çıkıyor. Hiç ligorinler çıkmıyor. Saldığımız zaman da ligorinler dışarı çıkmıyor gezmeye. Niyeyse bilmiyorum. Nedenini ben de çözmüş değilim ama Hani biraz daha Ligorin'i kafes ortamında besliyorlar ya. Belki o yüzden mi çıkmıyor diyorum kümesten ama bilemiyorum yani. Tam olarak emin değilim. Yani öyle. Bugün size kızlarımızı çektim. 3 artı 1 videolarımı severseniz ben size böyle vlog gibi, tam olarak vlog değil gerçi de, tavuklarımı böyle ara sıra bahçeye saldığımda, ya mesela kış geldiğinde nasıl besliyorum gibisinden. Ha, bu arada ben de köye geçen yıl tavuk aldım ama buraya daha yapalı çok az oldu. Yani bir ay falan anca olmuştur. Çok aman aman bir süre olmadı. Buraya yapalı. Yani bir ay bile olmamış olabilir yani. Bunları dün getirdim. Bunların üretimini yapabilirsek üretimini yapacağım. Bu gıcır gıcır gelen ses kapıdan geliyor. Kümesin kapısından. İşte bunların üretimini yapabilirsem çok güzel olacak. Ben bunları üretmek istiyorum. Seviyorum astrolopları. Güzel yumurtluyorlar. Bu şu tavuğumuz ilk gelirken yolda yumurtlamıştı hatta. Bu tavuk, bir de onun yanında bir tane daha tavuk vardı. O maalesef onu kaybettik. Bir de onun horozu vardı. O horoz da öldü. O horozun ama gözü kördü. Yani gözü görmüyordu. Bir tek bir gözü görmüyordu. Bizim bir de Plymouth horozumuz vardı. Plymouth horozumuz o horozu döve döve öldürmüş. Tabii köyde olunca birazcık bizde de var. İhmal ettik. Buradan tabii her gün gitme şansınız yok. O yüzden köyde artık Plymouth onu döve döve öldürmüş diyeyim. Yani dövmekten değil de bir kenara sıkıştırmış. Hayvan da oradan çıkamamış. Sıkışıp kalmış. Yapacak bir şey yok. Bir geçen yıldan astrolop olarak bu kaldı. Bir de ben geçen yılın Mart ayı gibiydi sanki, öyle hatırlıyorum. Mart'ı gibi bu civcivlerimizden almıştım. İşte bunları da büyüttüm. 10 tane almıştım. Şu anda elimizde 5 tane mi 6 tane mi ne kaldı? Bayağı kaç tane kaldı? 3 tane burada var. 2 tane orada var. 5 tane var. 5 tane astrolopumuz kaldı işte. Birisi civcivken öldü. Geri kalan 9. 4 tanesinin bir tanesini amcama verdik. 3 tanesini de köpek kapmış. Yani bir tane tavuk kaptı. Bir tane de horoz kaptı sahi köpek falan. Yani 5 tane tavuk astrolop cinsinden hayvanımız kaldı. İşte onları da böyle beslemeye çalışıyorum. Onları üretmek istiyorum. Lohman köye lohmanları azaltmak istiyorum. Yani lohmanları bitirmek istiyorum. Sadece mesela şimdi benim orada 10 tane 15 tane hayvanım var. O 10-15 hayvanı hepsinin astroloba çevirmek istiyorum.
Ama ilerleyen sürede baktım siyah siyah çok renksiz gelirse ilerleyen süreçte şey yaparız. Ne bileyim mesela kırma tavuk da yapabiliriz. Şu kuluçka makinesi olsun. Yani becerebilelim şu kuluçka makinesini. Onu becerdikten sonra bir sürü tavuk çıkaracağım ya. Yani bu bahçemize de şey yapacağım. Yani becerebilirsem bir sürü kümes yapacağım. Şu ana kadar 2 tane kümes yaptım. Bir 3-4 tane daha yapabiliriz yani. Yerimiz çok. İşte yer yapacağız. Sonra onları beslemeye çalışacağım. Bunları dün almama rağmen, gerçi biz besledik ama öyle çok fazla kaçma şeyleri yok. Benim bundan önce buraya, bu alana aldığım 2 tane tavuğum vardı. Dün onları götürdüm, bunları getirdim. Onlar çok güzel yumurtluyordu ya. İki tane tavuktan günde, yani benim için güzel, şimdi bir şey diyemem ama sizin için belki az bir oran olabilir. Haftalık bana 2 tavuk bir 8 yumurta falan veriyordu. Ya benim öyle çok bir ama şeyim yok yani, böyle nasıl diyeyim, paralar kazanayım gibi bir derdim yok. Böyle ufak bir hobi yapayım. Çıkarırsa kendi yem parasını çıkarsın. Okey, benim için sorun yok. Ben hobi için besliyorum zaten. Bu işi büyütebilir miyiz? Tabii ilerleyen süreçlerde büyüyebilir ama öyle yine de böyle 1000 tavuk falan yapma gibi bir hedefim şu anlık yok. Horozumuzu çekeyim şöyle. Horozumuzun kafası gözükmüyormuş. Ben onu şey yapamadım. Pardon bu arada. İşte bunların videosunu çektim. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Kısık mı geliyor? Yüksek mi geliyor? İşte çok kötü çektiysem <laughs> atmayabilirim. İlk videom çünkü. Bu hayvanlarımı seviyorum ben. Güzel yani. Australop cinsini. Yani çok da uzatmak istemiyorum ama ben yine bunu da anlatayım. İlk aldığımızda 3 tane almıştık. Şu an bu bir tane kaldı şundan. Şu bir tane kaldı. Onlar ilk geldiğinde biz onları Ataks sanmıştık ama onun sahibi sonradan dedi ki işte bunlar dedi, Ataks değil dedi. Ataksların boyun kısımlarında böyle sarılıklar oluyor dedi. Bunlar Australop dedi. Zaten bunları da biz o zaman pahalıya almıştık. Bunu o zaman biz 60 liraya mı 70 liraya mı ne almıştık? Yani şu anda bir Ataks kaç para? 30-40 lira falandır iyi arkası herhalde. Yani öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. İnşallah <laughs> öyledir. Yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Yani 60-70 liraya aldık ama şu anda fiyatlar uçtu. Yani tam olarak piyasayı bilmiyorum ama yani bu seneki civcivlerimizden 100 liraya alırım, alalım diyen insanlar oldu. Yani geçen yıldan bu yana 30-40 lira para artmış. Bayağı yüksek bir rakam aslında. 2 katı gibi bir şey.
Her neyse, hayırlısı. Bunları işte böyle besleyeceğim. Üretebilirsem üreteceğim. Bu kızımız da folluğa yatacak herhalde ama. Veya oyuncak mı bilmiyorum. Orada ayaklarıyla samanı bozmaya çalışıyor. Oturur herhalde biraz. Bilmiyorum. Yumurtası var mı da. Her neyse. İşte bunlar burada takılıyorlar. Köydeki kümesimizin saldığımızda falan videosunu çekebilirim. Buradaki buraya saldığımızda veya işte bilgilendirici videolar çekebilirim. Kısacası günlük böyle tavukların yanında ne yaptığım hakkında videolar çekmeyi düşünüyorum. Haftada her gün olabilir. Haftada 2-3 gün olabilir. Bilmiyorum. Onu ilerleyen süreçte sizlerin istediği gün, mesela her gün istersiniz. Ya tabii her gün atamayabilirim. Belli de olmaz da. Şimdi atarım deyip de atamazsam da olmaz. İşte öyle azar azar ufak ufak büyümeyi düşünüyorum. YouTube'da da inşallah şöyle iş değilse şöyle bir 100-200 aboneye ulaşırız. Şu anda <laughs> sıfır tabii, hiç video atmadığım için ilk videom bu. İşte böyle. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Tabii abone de olmayı unutmayın. Daha bunun gibi bir sürü videolar gelecek. Cinsleri daha fazlalaştırabiliriz. Ne bileyim, Hint alabiliriz. Sonra astrologumuz zaten var. Olmadı mesela gri astrolog, blue astrolog da alabiliriz. Yani sizlerin bana söylediklerini veya işte benim istediklerimi falan güzel cinsler yapabiliriz burada. Tabii şu kuluçka makinesi işini ayarlayabilirsem. Yani ayarlayabilirsem çok güzel olacak. Horozumuz da kaşınıyor. Onlara bakacağım videodan sonra bir şey yoktur sanırım. Çünkü hava soğuk. Bit bir olacağını sanmıyorum ama bir bakmak lazım sonuç olarak. Tavuk yani bu. İşte en son bir bıldırcınlarımı çekeyim. Görüşürüz diyeyim ben size. Bıldırcınlarımız burada. Bu arkadaş hep kaçmaya çalışıyor. Biz şu sanırım benim bildiğime göre şu jumbo, şu da Kıbrıs. İnşallah öyledir. <laughs> Yanlış söylemek istemiyorum. Şu sarıların cinsini pek bilmiyorum ama ufaktan bir araştırdığıma göre Amerikan Jumbo gibi geldi bana. Tam ben de emin değilim o konuda. İşte tam emin değilim. Bu Kıbrıs'tan bir tane daha vardı. O da dün ölmüş. Ben bunları daha yeni karıştırdım. Bir iki gün falan önce oluyor. Tabii bıldırcını belki bilmeyenleriniz var. Çok aşırı kavga eden bir hayvan. Yani erkek çok olduğu takdirde cidden çok aşırı fazla kavga ediyorlar. Bizim burada erkeğimiz çok mu az mı? Ben de tam bilemiyorum ama yani sanki birazcık fazla gibi geliyor.
Kıbrıs'ımız ölmüş. Yapacak bir şey yok. Bu arada bu suları şey yapmayın. Söylemiştim videonun başında ama yani bu sular değişecek şimdi. Hemen şurada çeşme var. Oradan bir su dolduracağım. Yani temizleyeceğim, öyle pis baktığımı falan düşünmeyin. Ot da attım zaten bunları. Dediğim gibi yorum atıp like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Allah yavaş. Yorum atıp like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşürüz.